Sen gördün mü Tankut abi?
Ne abi?
Emre'nin yaptığını.
Ne yaptı ki? Ne yaptı Emre gördün mü?
Hazal börek için cezayı göze alıp geliyor. Bugüne kadar bir kere göze alıp da cezayı Emre'yi görmeye gelmedi.
Ha, yemeği göze al.
Of.
Börek Emre'den daha değerli demek.
Çok çok ince yerden vurdum fişneyi.
Börek Emre'den daha değerliymiş. Abi bir şey diyeyim mi?
Evet.
Bak Hazal Emre'yi hiç sevmiyor abi.
Sen de dost musun düşman mısın birader?
Emre Hazal'ı şu kadar sevmiyor, bak şu kadar.
Emre mi Hazal'ı?
Hazal Emre'yi.
Ha.
Emre de korkudan sesini çıkaran bir adam değil zaten. Ah Emre kardeşim, daha dün ben cezalıyken yapmadığın kalmadı, döndü dolaştı sıra bana geldi. Böyle intikamımı alırım işte. Her ne kadar gerçekleri söylememiş olsam da sonuçta yine seni kızdıramadım. Olsun, elbet seni kızdırırım. O gün de yakındır, bekle beni. Gördük Melis'te cilveleşmelerini.
Tabii canım.
Ben abi
Ondan sonra neymiş?
Kardeşim.
Arada su sızmıyor.
he.
Ben böyle şey görmedim. Sonra işine gelmeyince ha yok.
Elimde tutayım ayağıyla dans ederken samimiyetler falan.
Ha, ha.
Kızın duygularıyla oynuyor. Baksana Melis hala Semih'e yanaşıyor. Sebep ne?
Abi adam haklı, adını koyduğu zaman bütün millet üstüne geliyor. Hiç diyor böyle, madem böyle git.
Ha, saman altından
Tabii.
Hayatının ilk
götürürüm diyor. O da güzel.
Yavaş yavaş.
O da güzel vallahi.
ilkbaharındaki bir gelin adayıyla raks ediyor.
Aylarca adını koymadı kardeşim.
Düşüncesizce.
Allah Allah. Eleştirene bak.
Bana eleştirene bak.
Aylarca adını koymadın ilişkini.
He.
Hayırdır sen?
Korktun morktun
Adamsın.
Hayırdır?
bilmem ne.
Sana ne oluyor?
Bizim yokluğumuzda da bu adam bizi savunur.
Evet. Ondan sonra şeyde bir seni seviyorum Dani diye bağırdın.
Abimiz çünkü.
Sen de rahatladın. Hep beraber rahatladık.
Olay nereden benim üstüme geldi? Semih'ten konuşuyorduk.
Gelir böyle gelir.
Hayırdır ya, bir
Hayırdır Murat?
Belki o...
ses duyuyorum da niye duyuyorum bu sesi bilmiyorum yani.
Ben de bir ses duyuyorum ama.
Vay be, sen de mi?
Arada böyle garipten geliyor.
Allah Allah. Ya bu cezayı ciddiye almayanlar bence
Neyse kardeşim.
Acaba
biraz daha ceza almalı.
Evet.
yatır falan mı var burada?
Ben zaten dalga geçiyorum. Ben dalga geçiyorum yani. Bana neler söyledi, kendi yaptıklarına bak diyorum.
Doğru.
Ben onu yapıyorum yani şu anda. Bana nasıl yükleniyordu?
Adam
Sen şöyle yapıyorsun da böyle yapıyorsun diyen.
sen Melis eğer bu kadar uğraşıyorsa demek sen bir umut veriyorsun ki kardeşim.
Abi bu bir de bu hayatının ilk baharındaki bir gelin adayı.
Niye Dilek uğraşmıyor bak. Yazık Melis'e bir aday gelse Semih'le o danslarını mı izleyecek? Ayıp ya. Hiç mi bir insan bunu düşünmez be Semih?
Neyse, insanlar bizden bir şey öğreniyor kardeşim.
Ya sen onu bırak. Sen onu bırak.
Öğretiyoruz insanlara bir şeyler.
Ben şimdi Melis'i görüyorum.
Bir şeyler katabilirsek ne mutlu bize.
Dün çok iyi bir şey yakaladım. Ne yakalamıştım biliyor musun?
Dilek'in arkadaşına yazdı, onu mu diyorsun?
Dilek, hayır o değil. Dilek buraya geldiği zaman Semih ilk Dilek'i tanıma yoluna gidiyorum dediği zaman Melis'in gözlerinden ne çıktığını ben gördüm ekranda.
Evet.
Kıskançlık, ihanete uğrama, böyle bir şeyler gidiyordu. Kıza karşı da, Semih'e karşı da, özellikle kıza karşı.
Daha fazla ilerlemesin diye kızın önünü kesti.
Tabii pat bu önünü kesti.
Doğru söylüyorsun.
Sonra ne oldu? Melis şimdi kızla canciğer. Aa diyor işte şöyledir de böyledir de canım. Yani Melis dayanamıyor. Bir Semih'e karşı bir ilgisi olan bir adaya dayanamıyor.
Ama Ya Emre söylüyor, Hazal sıkıldı o yüzden iyi davranıyor diye.
Melis bence. Yo Eser, biz götüreceğiz onu.
Ha?
Biz bekliyoruz onu işi yapmak için.
Ha, bunu mu siz mi götüreceksiniz? Niye? Ne fark eder? Ben gidiyorum.
Biz öyle bir yola girdik ama. Niye bizim rolümüzü çalıyorsun?
Okey.
Hazırlamış oldum.
2 saattir onu bekliyoruz. Batu'ya çok ayıp olacaktı abi. Nerede Batu?
Batu burada arkadadır ha.
Lavaboya gitti herhalde.
Adam aldı onları, niye oraya çıkarttı ya?
Ha.
Allah Allah.
Götürecek de işte ben götürüyorum.
Niye? Ne yaptın ki?
Geldi bir rüzgar gibi konuştu, konuştu, konuştu. Kafayı şişirdi. Ondan sonra çıktı gitti. Bu nasıl bir insan abi ya?
Teşekkür ederim.
Bu nasıl bir insan ya?
Niye ama ben niye ceza aldım anlamadım.
Bilmem, o büyüklerimiz bilir.
Allah Allah.
Of be, rahatladım yemin ediyorum.
Çok konuşunca mı ceza alıyorsun?
Ne?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.